Herkese selam. Bu hafta bir ilk yapalım dedik ve Türk gerilim filmlerinden bir derleme yaptık. Çok sıkı korku filmi izleyicisi olmamıza rağmen Türk filmlerinin cinli, dualı filmlerinden hiç haz etmeyiz. Ama bu seçtiğimiz beş film gerilimi güzel işlemiş ve keşke devamı gelse dediğimiz filmlerden. Film sever dostlar, videolarımızı beğeniyorsanız abone olup bizden arkadaşlarınıza bahsetmeyi unutmayın diyelim ve ilk filmimizle hemen başlayalım. Listenin ilk filmi H T R iki B Dönüşüm. Bir grup arkadaş ormanın içindeki evlerinde akşam yemeği davetine katılırken evin etrafında bir takım tuhaf olayların farkına varırlar. Vallahi bizce filmin başlangıcı, yerli filmler içindeki özgünlüğü ve işleyişi gayet başarılıydı. Biz neden korku gerilim filmi deyince cin, dabbe ve musallat gibi filmlerden beşer onar tane yapıyoruz anlayamıyorum. Lütfen listedeki filmlerden izlemediğiniz film varsa muhakkak şans verin, gerçekten beğeneceksiniz. İkinci filmimiz CEREYAN. Exxen platformunun nadir güzel işlerinden Hükümsüz dizisinin senaristi Mert Dikmen'in yazıp yönettiği CEREYAN filminin konusuna gelirsek, psikoloji öğrencisi pratik yapmak için online verdiği terapilerin birinde ciddi bir bunalımla karşılaşır ve peşine düşer. Sonrasında tek mekanda insanı etkisi altına alan ve ince gerilim ile de izleyiciyi cendereye sokan bir film. Henüz izlememiş olanlar muhakkak bu filmi de izlesinler. Listemizin üçüncü filmi Küçük Kıyamet. Bu film de bize bravo dedirten bir filmdi. Taylan biraderlere ait filmin konusu İstanbul'da depremden kaçmak için Ege kasabasına yerleşen bir ailenin hikayesini anlatıyor. Oyuncuları ve yine yerli filmler içindeki özgün senaryosu harika olan film hala izlenmediyse daha fazla zaman kaybetmeyin. Listemizin dördüncü sıradaki filmi Gen. Gökbakar kardeşlerin Recep İvedik batağına düşmeden önceki filmi oldukça başarılıydı. Umarız ağdalaşmış komediler yerine bu tarz filmlere geri dönüş olur. Psikolojik gerilim türündeki Gen filmi bir akıl hastanesindeki ölümleri kedi fare oyunu içinde anlatıyor. Biz bu filmi beğenmiştik ve tabii ki de size tavsiye ediyoruz. Listemizin beşinci ve son filmi Kırmızı. Birinci yıl dönümlerini kutlayan çiftimiz dışarıda eğlenip evlerine geri dönerler. Sonrasında salonun ortasında kırmızı bir bavulla karşılaşırlar ve akıl tutulması yaşanacak olaylar başlar. Yine özgün bir senaryo ve yine etkileyici bir film. Şans verilmesi gereken filmlerden biri de bizce bu. Filmsever insanlar olarak bu tarz durum ve psikolojik gerilim filmlerini Türk sinemasında da daha sık görmek isteriz. Bu haftalık da bizden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.